Yankılandığını ekrana getireceğiz sizin için. Ancak gelin önce kulise gidelim. Bülent Ersoy'un saçı, makyajı, kıyafeti yine çok marjinal.
Kurban olsun ablan sana.
Şu aralar basında sık sık Bülent Ersoy'un evleneceği haberleri çıkıyor. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz mı yoksa tüm bunlar dedikodudan mı ibaret, soruyoruz Diva'ya.
Bu gece evleniyorum. Ve de hamileyim. Ona kadar, buna kadar doğruysa o da o kadar doğru. Ben evlenmem artık.
Görünen o ki divamızı bir daha nikah masasına oturtmak çok zor.
Beni çok böyle bir çarpacak biri ki o öyle. Şu anda kimse e, çarpamadı. Hepsi senin gibi çirkin. <laughs>